Merhaba arkadaşlar. Dizgi Kitap Yayınları'nın hazırlamış olduğu Çıkmış Sorular video çözümüne hoş geldiniz. Ben Yavuz Hoca. Evet, bugün konumuz permütasyon, kombinasyon, olasılıkla alakalı çıkmış olan sorularımız. Her yıl arkadaşlarıma bu konudan muhakkak en az iki, en az iki, üç, dört, bazen dört tane bile soru olabiliyor arkadaşlar. Özellikle diferansiyel denklemlerden soru sorulmayacaksa buradaki soru sayısı artacaktır. Bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki bu konuları nasıl yapabiliriz? Şimdi bu konular arkadaşlar her seferinde senin ortaya bir fikir üretmen, yani o, o soruyu okuyup anlayıp ortaya bir şey koyman gerekir. Bir logaritma gibi kolay bir konu değildir bunlar. Bunun için de bunlarla alakalı bolca soru çözmen gerekiyor ki bunu anlayabilesin. Tabii önce belli tarz sorular nasıl çözülür? Çözümlerinden bakarak ya da bilen birinden dinleyerek anlayacaksın. Sonra da sen onlar üzerinde kendini geliştireceksin. Devam edelim. Başlayalım sorularımıza. Merve'nin iki mavi, mavi mavi, iki kırmızı, kırmızı kırmızı fincan takımı, bir mavi, bir kırmızı çay fincanları vardır. Aynı renkteki kahve fincanları özdeş. Bunlar özdeş olduğuna göre Merve bu altı fincanı bir rafa, çay fincanları yan yana gelecek şekilde. Nasıl yapıyoruz dizilirken? Yan yana olacak olanları birbirine bağlıyor. Bunları bir fincan gibi düşünüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir şişman bir fincan. iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel. Bunlar kendi arasında iki faktöriyel. Bölü tekrar eden iki mavi, iki kırmızı, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Bu da beş faktöriyel yüz yirmidir. Bunlar birbirini götürsün. Bölü iki, altmış olarak cevabımız bulunur. Evet. Özdeş on yedi adet topun tamamı Aslı, Burak ve Can arasında pay edilecektir. O zaman Aslı artı Burak artı Can on yedi top paylaşacaklar. Aslı Burak'tan ve Can, Aslı büyüktür Can, Aslı büyüktür Burak. Aslı'nın top sayısı Burak ve Can top sayısından daha azdır. Aslı küçüktür Burak artı Can. Şimdi arkadaşım on yedi topu nasıl pay edebiliriz bunlar arasında? Aslı'ya dokuz versek bunlara sekiz kalır, olmaz. Aslı'ya verebileceğimiz en fazla top sayısı sekiz olabilir. O zaman Burak ve Can'a verebileceğimiz top sayısı dokuz olur. Arkadaşlar bu bir permütasyon olasılık sorusundan ziyade bu bir sayı problemi sorusu. Peki bu dokuz topu Burak ve Can arasında nasıl pay edebiliriz?
Şimdi Burak ve Can arasında kimse sekizi geçmeyecekse en fazla birine yedi verebilirim. sekizi geçmeyecek çünkü ikisi de sekizden küçük olmalı. O zaman diğerine kaç kaldı? iki. altıya üç verebilirim. beşe dört verebilirim. dörde beş, üçe altı, ikiye yedi. Bu Aslı'nın sekiz olduğu durumda altı tane ne çıktı? Farklı dağılım. Tamam. Aslı yedi olabilir. O zaman bunlara on kalır. Bu onu nasıl dağıtırım? yediden geçmeyeceğimize göre en fazla altı olabilir biri. O zaman diğeri dört olacak. E beşe beş olur. dörde altı olur. üç durumda burada. Aslı en fazla üçüncü alabileceği değer altı olabilir. O zaman burası on bir olur. altıyı geçmeyecek değer söyle bana. beş. İyi de altıyı geçmeyen iki tane değer toplamı on bir yapan bir değer bulamıyorum. Demek ki üç, altı daha dokuz farklı paylaşım yapılabilir. Tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyonu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ben şöyle yapıyorum. Özel şartlar varsa kaç basamaklı bir soru bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hangisinin özel şartı var? Sonu çift tek olacak. Tek. bir, iki, üç, dört farklı tek sayı görüyorum. Arkadaşlar önce bunları farklıymış gibi göreceksiniz. Kırmızı dokuz, yeşil bir, mavi dokuz, mavi iki, mavi sıfır. Hepsi birbirinden farklı rakamlar. E bakıyorum sona dört tane tek sayı gelir. Biri gitti. Başa kaç tane gelir? Sıfırlar gelemeyeceği için başa bir, iki, üç, dört, beş tane de başa sayı gelir. Biri daha gitti. Geriye kaç tane kaldı? Geriye altı tane sayı kaldı. altı sayı bu boş yere kaç farklı şekilde dizilir? altı sayı. altı, beş, dört, üç, iki, bir diyebilirsin ya da kısaca hepsine altı faktöriyel diyebilirsin. Gözlüklerimi bir tak- takıyorum ki aa bunlar aynıymış ya. Tamam, hiç önemli değil. Aynıysa yapacağın şey şu. Kaç tane aynı varsa onun faktöriyeline bölmek. iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Tık tık. beş çarpı altı, beş, dört, üç, iki, bir. iki, ikiler gitti. dört, üçün on iki çarpı beş, altmış. Çarpı beş, üç yüz. altı kere altı, otuz altı. dört, üçün on iki. on iki ile beşi çarptım. altmış. Ha, şurada iki tane iki var pardon. Ee, şu iki ile de şunun biri gitti. iki kaldı. iki, üçün altı, altı, beşin otuz. otuz çarpı altı, yüz seksen, yüz seksen çarpı beş, dokuz yüz olarak cevabımız bulunur.
Demek ki tekrarlı permütasyonun mantığı üst taraf farklıymış gibi çöz, bölü kaç tane aynı varsa onun faktöriyeline böl. Anne baba ve üç çocuktan oluşan beş kişilik bir ailede anne baba ve en büyük çocuk sürücü ehliyetine sahiptir. Bu aile ön tarafta iki koltuk, arka tarafta ise üç koltuk bulunan bir otomobilde yolculuk yapacaktır. Bu otomobilde bu ailedeki sürücü ehliyetine sahip iki kişi ön koltukta, diğerleri ise arka koltukta oturacaktır. Tamam. Anne baba ön koltukta, büyük çocuk ve diğer iki çocuk arka koltukta otursun. E anne babanın ön koltukta oturma kendi aralarında iki faktöriyel çarpı. Büyük çocuk arka tarafta koltuklardan ortadaki koltukta oturmak istemiyor. Yani bu koltuğa büyük çocuk oturmuyor. O zaman büyük çocuk ya buraya ya buraya oturur. iki. iki faktöriyel edelim. Büyük çocuğun koltuk sayısı. Hangi koltuklara oturacağı? Büyük çocuk. Geriye kaldı iki çocuk daha. Şimdi diyelim ki büyük çocuk ya buraya ya buraya oturacak. Birine oturdu büyük çocuk. Geriye kaldı iki çocuk, iki boş koltuğa iki faktöriyel, iki çocuğun oturması. Artı. Peki büyük çocuk ön tarafta oturabilir. An, baba ile büyük çocuk ön tarafta. Büyük çocuk, baba. Anne, iki çocuk arkada. Büyük çocukla baba kendi arasında iki faktöriyel. Anne ile üç çocuk herhangi bir şartları yok. İki çocuk ve anne üç kişi arka tarafta üç faktöriyel. E baba ile anne yer değiştirebilir. Baba önde, anne arkada olabilir. Aynısından bir durum daha. Çarpı iki. sekiz artı altı dördün yirmi dört, otuz iki olarak cevabımız bulunur. Yeni doğan bir bebeğe iki farklı isim koymak isteyen bir anne ve baba. Anne on bir farklı isim, baba ise yedi farklı isim belirlemiştir. Belirledik isimlerin dördü ortak. Hmm. Anne, annenin babadan farklı yedi isim belirlemiş. Ortak isim sayısı dört, anne toplam on bir isim belirlemiş. Babanınsa ortak olan isimlerden farklı üç isim belirlemiş. Peki nasıl olabilir? Anne ismini kendine ait ortak olmayanlardan verebilir. Baba ise ortak olanlardan verir. Anne, baba. Durum şöyle de olabilir. Anne ortak olanlardan verir. Baba ise kendine özel olanlardan verir. Şöyle de olabilir. Anne kendine özel kısımdan, baba da kendine özel kısımdan isim verebilir. Şöyle olabilir. Anne de ortak olandan isim seçer. Geri kalanlardan da baba bir isim seçer. Aynı ortak kısımdan. O halde yedi dördün yirmi sekiz, dört üçün on iki, yedi üçün yirmi bir, dört üçün on iki. on iki, yirmi sekize verdim kırk. Bu ikisinin toplamı da otuz üç, kırk, otuz üç, yetmiş üç tane farklı isim oluşturabilirler. Başkan ve başkan yardımcılarının seçileceği bir sınıfta bulunan öğrencilerden üçü sadece başkanlığa, dördü sadece başkan yardımcılığına, beşi ise hem başkanlığa hem başkan yardımcılığına aday olmuştur. Buna göre bu adaylar içerisinde biri başkan, başkan, iki tane yardımcı. Toplam üç kişi kaç farklı şekilde seçilir? Şimdi arkadaşlar, bu adamlar sadece başkanlığa aday olduğu için başkanı bunlardan biri seçsem. Çarp. Başkan seçildi. Şimdi yardımcı seçeceğim. İkisinden de yardımcı seçebilir miyim? Ayrı ayrı üçün biri, dördün biri, üçün biri, beşin biri diyene kadar e sonuçta bu dokuz kişiden e, iki kişi seçeceğiz. dokuzun ikilisi. Yani şöyle de yapabilirdim belki. üçün biri, dördün ikisi. Sadece bundan. üçün biri, beşin ikisi. Sadece yardımcıları bundan. üçün biri, bir yardımcı bundan, bir yardımcı bundan, dördün biri diyene kadar, böyle diyene kadar arkadaşım. Üçün biri başkanlığı buradan, yardımcılar bunların birinden. Art. Bunlardan başkan seçmesem. E zaten bunlardan başka bir şey seçemezsin. Bunlardan hiçbirini seçmedin demektir. O zaman başkanlığı şunlardan seçsem. beş kişiden bir kişiyi başkan yaptım. Peki bu beş kişiden bir kişiyi başkan yaptığında geri kalan dört kişi yardımcı olamaz mı? Olabilir. E dört de bunlardan yardımcı olabilir. sekizin ikilisi. üç çarpı dokuz, sekiz, iki, bir. beş çarpı sekiz, yedi, iki, bir. üç çarpı dokuz çarpı dört, beş çarpı dört çarpı yedi. otuz altı, yüz sekiz, yüz kırk. iki yüz kırk sekiz olur cevabımız. yirmi üç özdeş beyaz kağıt. beş farklı dosyaya. Hmm. Herhangi iki dosya içerisinde kağıt sayısı arasındaki fark en fazla bir olacak. O zaman yirmi üçü beşe bölersem dört. dört, dört, beş, beş, beş. Niye? Ee, şöyle toplam yirmi üç olacaksa on beş, sekiz daha yirmi üç böyle olur. Peki başka bir dağılımı olabilir mi? Başka bir şekilde hocam birine üç versem şunu beş yapsam şöyle, ama buradaki dosya farkı kaç oldu? iki olmadı. Hocam bundan Bir tane alıp buna versem, buna bir tane versem altı, dört olur burası. altı, beş. İyi de bunlar arasındaki dosya farkı da iki oldu. Hmm. Başka bir dağılım olmaz. Tek türlü. Yani bir dosyada dört olacak. Diğer dosyada dört olacak. Diğerlerinde de beşer beşer olacak. Yalnız bunlar özdeş ama dosyalar farklı. Bu birinci dosya, bu ikinci dosya, bu üçüncü dosya, bu dördüncü dosya, bu beşinci dosya. Peki hangi? Mesela şu an birinci dosyaya dört tane kağıt gelmiş. İyi de birinci dosyaya beş kağıt da gelebilir. Bunların kendi arasında dizilimi. beş faktöriyel bölü iki faktöriyel üç faktöriyel. O da on durum olur. Buna benzer bir soru daha. beş kişi yetmiş dört tane özdeş madeni bir T L'ye oluşan parayı herhangi kişiye düşen para miktarı arasındaki fark en fazla iki T L olacak şekilde paylaşmak istiyor. O zaman beş yetmiş beş olsa on beş, on beş, on beş olur. on beş, bir tanesine on dört. Evet. Peki aradaki fark iki olabildiğine göre ben bundan alıp bir tane buna verebilirim. Yani on beş, on beş, on altı, on beş, şey burası on dört oldu. on dört. Böyle de olabilir. Bak aradaki fark yine iki. O zaman bir tane bundan alıp buna verebilirim. on altı, on dört, on altı, on dört, on dört. Böyle de olabilir. Başka? Bundan bir tane alıp şuna versem on altı, on beş, on altı, on üç, on dört. Aradaki fark kaça çıktı? üçe. Olmadı. Olmaz. Bakıyorum. Ben on dörtlerden bir tane aldığım an on altının sayı on dört ile on üç arasındaki değer üç olacağı için bunlardan daha fazla alıp kimseye veremem. Dolayısıyla arkadaşlar dağılımımız bu, bu kadar. Peki bunu Ahmet, Kemal, Lemi, Mehmet, Selçuk. Bunlar arasında bu Ahmet'e on beş, Kemal'e on beş, e, Lale'ye on beş, Mehmet'e on beş, Selami'ye on dört demek. İyi de on dördü buna da verebilirim. Buna da onu da tekrardan beş faktöriyel bölü dört faktöriyel. beş faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel. beş faktöriyel bölü üç faktöriyel iki faktöriyel. beş beş dört üç iki bir ikiye iki tık tık tık. üç ikinin altı, altı beşin otuz.
beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel iki. on. kırk, kırk beş olarak bu dağılım gerçekleşir. dokuz öğrencinin bulunduğu bir müzik sınıfında iki öğrenci sadece flüt, iki öğrenci sadece keman, iki öğrenci sadece gitar, iki öğrenci sadece davul ve bir öğrenci ise dört müzik aletinde çalıyor. O zaman iki öğrenciden birini seçtim. Diyorum ki sen flüt çal. Diğer iki öğrenciden bir tane seçtim. Sen keman çal. Diğer öğrenciden bir tane seçtim. Sen gitar çal. Diğer öğrenciden bir tane seçtim. Sen de davul çal. Yani çalacak olan insanları bu şekilde seçebilirim. Peki bu joker elemanını nasıl kullanabilirim? Derim ki joker elemanına sen flüt çal. O zaman flütçülerden hiç seçmiyorum. Birin birlisi. Sen flüt çal. O zaman diğerlerinde kemancıyı seçmek zorundayım. Gitarcıyı seçmek zorundayım. Davulcuyu seçmek zorundayım. Peki bu joker elemanı flüt seçmese de keman çalsa flütçüleri de kendileri içerisinde seçebilirim. Bu joker eleman flütçünün yerinde olabileceği gibi kemancının, gitarcının, davulcunun yerinde olabilir. Çarpı dörttür. on altı. sekiz dördün otuz iki. Topladım kırk sekiz. Devam edelim. Berna özdeş yedi mavi, iki mavi, iki kırmızı, özdeş, iki kırmızı, bir sarı, bir gri, bir mor boncuğu vardır. Berna bu boncukların hepsini doğrusal bir ipe dizecektir. Bunları dizecek. Yalnız dizerken mor mor, şey mavi mavi, kırmızı, bu moru mo diye yazalım. Kırmızıların arasında olacak mor boncuk e, ne diyor? Kırmızı boncukların arasında olacak. Sarı ve gri bu arada olacak. Bir arada olması gerekenleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Şişman bir adam gibi düşünüyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel. Bölü. Bu mor ortada olması gerektiği için ancak kırmızıları yer değiştirebilirim. E kırmızıların da kendi arasındaki yer değişimi iki faktöriyel. Herkesi farklıymış gibi yaptım. Peki aynı olanlar ne vardı? iki mavi, iki kırmızı. iki faktöriyel, iki faktöriyel. Tık tık. Bir arkadaşım şöyle de düşünebilir. Hocam ben bu kırmızıların da yer değiştirmediğini düşünmediğim için şuraya iki faktöriyel demem. Dolayısıyla paydaya da o durumu katmam. Olabilir. Zaten birbirini götürdüler. Yapabilirsin. yüz yirmi bölü ikiden altmış olarak cevabımız bulunur. Her biri beş seçenekli yirmi tane çoktan seçmeli sorudan oluşan bir sınavda on dört soruyu çözüp işaretleyen Ozan A, B, C, D, E seçeneklerinden sırasıyla dört, bir, üç, dört, iki tane işaretli görünmüştür. yirmi bölü beş her seçenekten dört tane işaretlenmeli. Her seçenekten dört tane işaretlenmeli. O zaman buna üç tane daha, üç tane daha B seçilmeli. Bir tane daha C seçilmeli. iki tane daha E seçilmeli. Başlıyorum. Geriye kalan altı sorunun üçünü seçiyorum. Siz C seçeneği olacaksınız diyorum. Geriye kalan üç taneden bir tane seçiyorum. Siz C olacaksınız. Bu B'ydi pardon. Siz C olacaksınız. Geriye kalan iki taneden iki tane seçiyorum. Siz de E seçeneği olacaksınız diyorum. yirmi üç birden cevabımız altmış olarak bulunur. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar kombinasyonla alakalı sınavımızda soru çıkıyor yani. Dolayısıyla bizim de bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor.